Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Battle for Middle-earth 2 Rise of the Witch King'in hayran yapım modu olan Age of the Ring'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede mi kalmıştık? Good Campaign'in ikinci bölümüne geçtik arkadaşlar. High Pass o bölümü işleyeceğiz. Rivendell Faction'ı seçiyoruz. Bakalım neler olacak. Düşmanlığımızla neler yapacağız veyahut da o bize neler yapacak, ne gibi sürprizlerle karşılaşacağız. Bunu hep beraber birazdan göreceğiz. Görmeden önce hatırlatmamı yapıyorum ve oyunumuza başlıyoruz. Şu anda izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı atmayı unutmayın. Ve oyun artık bizimle olsun. Hadi bakayım. Glorfindel ve Gloin High Pass from Goblin. Oradaki goblinlere karşı herhalde savaşacağız. Herhalde Dumanlı Dağların bir bölümü gibi bir şey olabilir bu High Pass. Çünkü
The attack on Rivendell came from farther north, but before we can track the evil to its source, we must clear High Pass of the goblin invaders.
ama emin değilim. Hadi bakalım.
High Pass is a dangerous place. We should build up a base before going any further.
Evet. <laughs> Elma ağaçları şeymiş. Ekonomi binasıymış.
We must build a mallorn tree.
Fair sight indeed. Building materials!
<laughs> Elma ağaçları ekonomi binası çıktı arkadaşlar. 99. 100 yok mu 100? Aha 100.
Coming through!
Hahay. Goblin Town. Elazığ damage ve armor veriyor, bufflıyor, heal'lıyor. Bu da hero'lara veriyor. 5, 10, 15. Üçünü de alayım diyeceğim. Vazgeçtim. Bu ne yapıyor? Land. Ben bu üçünü alayım. Sonra gerisine bakarız. Başka işçimiz yok. Yol nerede?
The orchard has been planted.
We'll need more soldiers than this. I have building supplies.
We'll need to build a barracks.
Şundan istiyor.
Build up this land.
Yapalım. Diğer işçimiz nerede?
I have building supplies.
Buna elma ağacına devam. Bir dakika, bir dakika dur. Şurada yol kapalı.
Elven warriors assemble in the dormitory.
Şöyle bir tane yapsın.
Building supplies coming.
Ne dedi bu ya?
I'm just resting my arms. I'm ready.
Bu ne? İşte Rivendell'la hiç oynamadığım için neyin ne olduğunu bilmiyorum.
Build up this land.
Okuyarak çözmeye çalışacağım.
The orchard has been planted.
I'm merely resting my eyes a moment.
Bir elma ağacı daha yakışır. Şöyle %78'e yapalım.
It's time to build.
We've expanded the barracks.
This place is cold. Really cold.
The men of the North have their camp.
We must build battle towers to guard our camp.
Vay vay vay. Dunedain Rangers. Daha kaliteli olur.
We have a new orchard.
Bir basalım bakalım. Rangers basalım Dunedain Ranger'larından. Bir tane de bu okçudan basalım. Bunlar ne?
The power of the elves is with Imladris must be preserved.
Kılıçlı birim.
You do not stand alone.
Kılıçlı birim. Bunların hepsi kılıçlı birimmiş. O zaman
There is work to be done.
kule mi? Nereye yapalım? Şöyle giriş noktasına mı yapsak? Başka bir yerden giriliyor mu? Sadece burası var.
Build up this land. Where should we build?
Hatta iki tane yapalım da artistik olsun şöyle.
It is time to build. Protect the small folk of Eriador.
Havamız olsun. Aslında fuzuli para harcadım da neyse.
We pledge our bows to everyone's cause.
The goblins have infested the paths through these mountains.
Şimdi her şeyimiz hazır herhalde.
We must make them safe once more.
Goblin'in Goblinler de iyi yerleşmiş ha buraya. Babaların evi sanki.
The building is now finished.
It's a tribe of goblins.
We have a new structure.
They can't hide from us.
They're invading! They have
We must add a watchtower to our fortress.
Ready your tools.
It's a small goblin lair.
I'll stand by your side. Building materials.
Şimdi bu ne acaba? Neyse ne. Bu Dunedain yeriydi. Tamam, bu asker yeriydi. Bu kule, bu heykel meykel, sur çekmek. Tamam, onlarla işimiz yok bizim.
Do we have to wait?
Popülasyonumuz var aslında ya. Mızraklı lazım olur mu acaba? Troll var mıdır? Troll binası gördüm ama pike'lara ve siege birimlerine karşıymış. Bir olarak atlara. Bu o zaman mızraklı oluyor. Bir tane şundan basalım. Onları da ordunun içine koyayım. Ondan sonra doğru savaşa. Bir güzelce yerleşeyim şöyle rahat rahat oynayayım ya. Şöyle relax olsun. Yayla yayla. Oh. Kasmayacağım böyle kendimi.
I will be your guide.
We bring glaive and shield.
I was just waiting my turn. Just resting my arms. I'm ready.
Birimlerim gelmiş.
We will not leave Middle-earth to its fate.
Şimdi bir dakika. Nasıl yapsak? 800 de yani. Yani 800 nedir abicim ya? 800 diye bir şey mi olurmuş? Bak Dunedainler var burada. Aslan parçaları.
Courage, men! May the grace of the Valar must take this battle elsewhere.
Formation.
Break their line! Do not let them pass! Rangers, to battle! We will not leave Middle-earth to its fate.
I'm here.
Erendi!
How long do we have to wait? We must gather our strength.
We Dunedain will fight for you.
İyiler mi oldun Joe? Bitti. Evil bitti. Şimdi nerede Dunedain okçularım?
We will guard the innocent.
The enemy is at hand.
We must.
I'll stand by your side.
Şimdi bu işin soldan doğru gitmesi var. Bir dakika ya. Ben burayı hatırlıyorum sanki. Şunlar Rise of the Witch. Rise of the Witch King'de yok muydu ya? Bunlar yıkılıyordu, yol kapanıyordu falan. Başka yollardan gidiyorduk. Ona benzettim şu an ben bunu.
This dwarf is ready.
We have not forgotten.
Formation.
Herio!
Ario.
Courage, men!
Evil is upon us.
Şimdi şuradaki yoldan gitsem nereye gidiyoruz? Şöyle gidiyor, böyle gidiyor. Yukarıda şuradan böyle, buradan böyle. Şöyle gidiyor, şöyle gidiyor. Sonra sola gidiyor, sonra şöyle gidiyor. O istediğimiz yere ulaştırıyor bizi. Peki buradan gidersek nasıl oluyor? Buradan böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor. Sol sağ var. Solu sağ, sağdan gidersek aynı noktaya birleşiyor.
They can't hide from a dwarf. Move along. I didn't like it there.
Formation. Kalede neyimiz var? Hiçbir şey basamıyoruz. Saf.
The ice tower! It's collapsing! Our path is blocked. We need to find another way through.
Yol kapandı. Yol kapatıldı.
I'll stand by your side.
Yol ölüler tarafından kapatıldı millet. Evet, iki tane diktiğim kule çok iş yapıyor savunma anlamında burada görmüş olduğunuz gibi. O ne lan? Onlar oradan geçiyor da ben geçemeyecek miydim?
They can't hide from a dwarf.
Aha. Bir formasyondan çıkın da biraz koşun hadi.
We will not leave Middle-earth to its fate. Come, my friends. Taste Noldorin steel!
Hadi bakalım.
My axe grows restless.
Arkamdan birlikler geliyor. Aman tanrım, pusuya düşürüldük ya. Ne yapacağız şimdi biz? Gelt. Neredesiniz siz ya? Niye kimse gelmiyor bugün? Ne güzel saatte yayın açmışım. Twitch'ten. Bak YouTube için içerik çıkartıyorum.
Can't stay here.
Müthiş içerikler.
Here we go. Let's get moving.
Bu ne? Ökse otu mu bu?
It's a tribe of goblins.
<laughs> Kendi oğlunun resmine bakınca herhalde %33 demeci artıyormuş.
I'm with you.
Gimli'nin resmi.
The enemy is at axe. Keep your wits about you. This might arouse them. They test my patience. This one has to go. This might arouse them. I didn't like it there. Here we go.
We are not too many.
Giant.
Fighting has begun.
Hero'lar.
We do not stand alone.
Ah güzel.
This dwarf is ready. Quickly now. I didn't like it there.
Şuradan yukarı gidiyor ama boş gidiyor. Onu sal, buradan gideceğiz.
This way.
Şunu yıkarlarsa nereden gideceğiz?
Destroy these caves so they never come back.
Ay senin cave'ine de.
Can't stay here.
Ya ama yapma şimdi. Ben demin yapsaydın o zaman bu cave olayını ya.
Rescue.
Buraya kadar gelmiştim abicim ya.
We must rescue Haldir.
Yani ben az önce buraya gelmiştim. Buraya. O zaman yapsaydın da yukarı dönseydim.
My axe grows restless. Keep your wits about you. This way. My axe grows restless.
Şimdi bir daha geri döneceğim yani. Bu zaman kaybı. Ne yapıyorsun la Joe denmiş. Hoş geldin Nitrendil. Sen de. Diğerleri gibi.
Here we go.
Diğer arkadaşlarımız gibi hoş geldin. Ne yapıyorum? YouTube'a içerik çıkartıyorum. Good Campaign'e geçtim. Elflerle goblinleri dövüyorum işte.
The enemy is at hand.
Burada bir şey var mı?
Like it there.
Don't let the cave troll by.
I've been waiting for this.
Kilolar buna vursun.
I know it.
Slay them! Eldarin, move out! Duty lies with
Look out! Giants are attacking from above!
Dunedain'ler vurun.
My temper grows ill.
Sen ne yapıyorsun?
Protect the buildings!
İşten mi geldin?
This one has to go.
Ha, ne oluyor burada? Giant miant building bir şeyler.
Steadfast!
İşten mi bağlanıyorsun?
We can't stay here. Let's get moving. This way. Let's get moving. I'll see to it. This'll do.
Evet. Burayı temizledik en azından.
We must stand against them!
This doesn't belong here.
Burada kulenin ne işi var ya?
Quickly now. We can't stay here.
Aynen biraz squeakly yani. Aynen biraz acele.
Let's get moving.
Onun canı gitmiyor. Haldir sabaha kadar öyle dursa ölmez. O zaman fazla acele etmemize de gerek yok.
I'll see to it. This'll do.
Şöyle gelelim.
I'm with you. This'll do.
Yani Gloin arkada kalıyorsun yani. Koşamıyor da. Yani saçın sakalın ağarmış. Otur artık.
Here we go.
Bak keyfine ya. Ne işin var senin savaşla?
I'll see to it.
Sakın.
For the king!
Üf, erittiler anında.
This way. We can't stay here. This'll do. I didn't like it there.
Geliyorum Haldir. Dayan bakayım.
I'll see to it.
It's a wild goblin cave.
Yok, bu aralar bu Age of the Ring'i bitirmeye çalıştığım için yayında da zaten Age of Ring'le uğraşıyorum. Yoruluyorum. Diğer oyunlara hiç zamanım kalmıyor ya.
This'll do.
Ama şu Age of the Ring bir bitse
Haldir is in great danger! We must rescue him!
bayağı bir rahatlayacağım. Yani bir 15-20 video falan kaldı. O da 15-20 saat demek. Hadi bazı videolar 20 dakikada sürüyor da.
Leave it in shambles.
Yani bir 7-8 saatim daha var herhalde Age of the Ring'le.
This one has to go.
Yani biz ona düz 15 saat diyelim.
I'll see to it. I'll stand by your side.
Burada bir şey var mı? Buraya bakalım. Ki var galiba.
Quickly now.
Quickly now. Burada bir şey var mıydı acaba?
There's a battle coming. I know it.
Weapons ready, elves.
Şuraya da bunlara baktırayım.
Evil is upon us!
Evil has spread across these lands.
Ya aslında arkanızdalar. Ateşli okçular.
We cannot tolerate their presence here.
We must not fail!
Ne diyecektim ya? Age of Empires'tan da aslında YouTube'a içerik çıkar da.
Taste Noldorin steel!
Bilmiyorum ki YouTube'dan durum nasıl izleniyor. Benim oynayışım da çok çok iyi bir oynayış değil, Age of Empires'ı.
Let us go.
The enemy is at hand! Watch for the enemy.
I'm here. Where are they?
I will face them.
O yüzden yani
He's ready.
şimdi bu tarafa gideceğim. Burada yolu kapatmışlardı. Buradan şöyle yukarı gideceğim.
Watch out for the towers! They have archers!
Ağladım sızladım da zaten buradan yol kapatılmış. Yukarı başka gitme şansım yokmuş ki benim. Demin boşuna ağlamışım. <clears throat>
It's a small goblin lair.
Yani zaten buradan gitmek zorundaymışım ki yani.
We can't stay here.
Ama dolambaçlı yol yapmışlar ha.
Keep your wits sharp. Elves, over here!
There's a battle coming. I know it. Leave it in shambles. Let's get moving.
Hadi bakalım. Gel şimdi sol tarafa.
Can't stay here. This'll do. I'll see to it.
We must stand against them!
We can't stay here. This one has to go. Don't mind if I do. Elves. Stand fast. This dwarf is ready. This might arouse them.
Öf be, parçaladık ya. Şuraya bak.
The fighting has begun!
Hunt down the servants of the enemy.
Ha, burada bir şey var.
My axe grows restless. I didn't like it there.
Q'ya bas git, Q'ya bas git. Bunu da yapınca son bölgeye yaklaşıyoruz herhalde. Bitiyor bu videoda biraz sonra. Bakalım.
Destroy that fissure before more giants rise from it!
Leave it in shambles.
Tamam işte gidiyoruz.
This one has to go.
Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım.
I'm with you. Move along. We can't stay here.
Şuraya geliyoruz. Şurayı da yok ediyoruz. Ondan sonra bir şurası kalıyor galiba. Burada bir şey varsa buraya bir hamle yapacağız. Düşman.
Ah, evil us.
Yoksa da bitiyor.
This'll do. Let's get moving. Quickly now. Here we go. I'll see to it.
Hadi.
Let's get moving. This'll do.
Evet. Son bölgeye çok yaklaştık.
Here we go.
Yine bir kule yapmışlar ya. Zorbalator görmesin. Aman aman aman.
I didn't like it there.
Kule mi o diyecek şimdi.
We can't stay here.
Hem de iki tane.
I'm with you.
We must stand against
We can't stay here. Leave it in shambles. Move along.
Yıkın şu kuleleri hadi be, 2 saat. Hiç power kullanmıyorum ha. Ver armor şeyini, damage'ini. Daha hızlı yıksınlar ya.
The enemy is at hand. They will feel soon enough. We can't stay here.
Sanki bir şey hatırlıyorum ben bu oyunda. İyilerle oynarken cücelerle beni oynattığı zaman
This one has to go.
bir yere kuruluyordum. Dragon Lord geliyordu, oraya alev üflüyordu, yıkıyordu. Acaba bu oyunda da var mı o? Göreceğiz ilerleyen turlarda. Dur, ilerleyen videolarımızda bunu da göreceğim. Yıkın şunu da.
Shambles.
Tamam. Tamamlandı. Şimdi yukarıdaki birimleri öldürüyoruz. Ve bitiyor. Şunlara bir heal basalım mı artık? İç içe geçin bakayım böyle. Geç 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 geç. Hop, hepinize bir heal. Hadi bakalım.
The battle calls.
Wait, the earth is moving. What is that thing?
It's a watcher.
Oh oh, kendi birimlerine vurdu. Kill the Watcher mı? O zaman Dunedain'lar. Şimdi hepiniz geri çekilin. Dunedain'lar sadece siz.
Enemy is out ready, men. Elendil!
Bir de okçum vardı burada benim. Ha, sen de okçusun, gel sen de vur.
The madness must be preserved.
Vay be. Moria'dan çıkmış da buzlu suların altından bize kafa atıyor.
The Watcher in the water! It's too strong for our swordsmen. We must use archers.
Hold your ground!
Bir de iyi ki ordumun altına basmadı yani. Onu yaptığını düşünemiyorum şu an. Zaten ordu toparla bir daha buraya git derken 10 dakikamı alırdı en az.
The Watcher in the water! It's too strong for our swordsmen. We must use archers.
How long do we have to wait? Let's get moving.
We must stand against them!
Move along. Let's get moving. This'll do.
Yıkın o zaman burayı da.
This might
Moria orklarının mağarasıymış ya burası güya. Bitti o zaman bu son bina.
We've defeated one of our enemies.
Brave warriors have slain the forces of evil.
Evet. Victorious yazdı arkadaşlar. Neyse anlatsın bu. <laughs> Ağaca saklanmış zavallı. Garibim ya.
With the Goblin army chased from High Pass, elves can now travel to the lands beyond the Misty Mountains.
<laughs> Kaçışa bak. İntikamını alacağım ben, merak etme sen.
The war against the goblins continues.
Haber uçuracak. Bakalım kime haber uçuracak. Bunu bir sonraki videomuzda büyük ihtimal görürüz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna geldik. YouTube'dan izleyenler için şunları söylemek istiyorum. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki yayınlarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.